Merhaba arkadaşlar. Şimdi özellikle bugün öğleden sonra gelen, akşama doğru gelen rakamlar çok önemli olacak. Biliyorsunuz bugün F E D faiz kararı var. Biliyorsunuz yarın bizim faiz kararımız var. Bu kararlar aslında şu günlerde fiyatlanıyor. bist yüz endeksinde de şu anda öğlen saatlerinde nötr bir seyir var. dokuz bin yedi yüz elli dokuz puanlarda. Yani kırmızı rakamlar da var, yeşiller de var. Halka arzlara baktığımızda da sadece Durukan Şekerleme'de ikinci tavan serisinin ikinci gün devam ettiğini görüyoruz. Cem Zeytin eksi ikilerde, Özata Denizcilik ne yazık ki eksi altılarda seyrediyor. Twitter'da da yazdık niye satıyorsunuz diye iki yüz elli T L kar için. bir nokta kırk üçe ulaşmış el değiştirme oranı arkadaşlar. Bugün dört yüz otuz bin lot satılmış. Sadece dört yüz otuz bin lot bugün satılmış. bir nokta kırk üç ve şu anda tavanda altmış milyon lot alış emri var. Güzel. Tavan serisi devam edecek gibi görünüyor ama ikinci günden yüzde bir oranında bir, yüzde bir nokta sıfır bir oranında bir el değiştirme oranı eklenmesi yani, yani dikkat etmekte yarar var. E, bu hafta yeni halka arz onayı da gelecek mi gelmeyecek mi? Bunları da takip edeceğiz bir taraftan. Ve dediğimiz gibi bist yüz endeksi özellikle faiz kararlarını bekliyor. Hem F E D'den hem bizim Merkez Bankamızdan gelecek faiz kararları önemli olacak. Dediğimiz gibi yukarıda on bin yüz elli puanları, on bin psikolojik sınır üzeri on bin yüz elli. Aşağıda da dokuz bin dört yüz, iki yüz günlük hareketli ortalama, altında da Fibonacci'nin üst diren desteği diyelim ona. dokuz bin iki yüzler bizi bekliyor. El sallıyorlar. Umarız o tarafa kadar sarkmayız. Dediğimiz gibi gün ortası veriler çok da öyle iç açıcı değil ama öğleden sonra daha çok belli edecek gelen rakamlar. Akşam F E D faiz kararını herkes bekliyor. Biz de bekliyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.